Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber kombinasyon problemlerine devam edeceğiz. Örnek sorumuza bakalım. Bir düzlemde bulunan dokuz tane noktadan beş tanesi doğrusaldır. Geriye kalan dört noktadan herhangi üçü doğrusal değildir. Buna göre köşeleri bu noktalar olan en çok kaç farklı üçgen oluşturulabilir? Bu noktalardan beş tanesi doğrusalmış. Bu ne demek? Yani bu noktalardan beş tanesi aynı doğru üstünde demek. bir, iki, üç, dört, beş. dört tanesi de doğrusal değil. Bu şekilde ifade ettik. Şu an şeklimizde dokuz tane nokta var gördüğünüz gibi. Kaç farklı üçgen oluşturulabilir diyor. Normalde hiç bu doğrusallık, doğrusal olmama durumunu katmazsak dokuz tane nokta olsaydı, bunlardan üç tanesini seçti, seçseydim dokuzun üçlü şek, dokuzun üçlüsü üçlü kombinasyonu şeklinde üçgen oluşturabilirdim. Bu oluşturabileceğim tüm üçgenlerin sayısı idi. Fakat bu beş tane nokta aynı doğru üstünde görüyor musunuz? Bu beş noktanın üçünü seçtiğimde hiçbir şekilde üçgen ne yapamayacağım? Oluşturamayacağım. Çünkü hepsi aynı doğru üstünde, üçgen oluşturmak mümkün değil. Bunlarla üçgen oluşturamazsınız. Bu kadar gençler. dokuz, sekiz, yedi, üç adım açtım. üç adım açtım. beşte üç adım açıyorum. Sadeleştirelim. Burası yirmi bir kere dörtten seksen dört yaptı. Burası da on yaptı. Cevabımız ne çıkıyormuş? yetmiş dört olarak bulunur. Bu kadar kolay. Devam edelim. Bir çember üzerindeki altı farklı nokta birleştirilerek en çok kaç farklı doğru çizilebilir? Bunu çok yaptık biliyorsunuz. Benim doğru oluşturabilmem için iki noktaya ihtiyacım var. O yüzden altı farklı noktadan kaç tane nokta seçmem lazım? iki nokta seçmem lazım. Kaç farklı doğru oluşturabilirmişim? on beş tane. Devam edelim. Bir düzlem üzerinde bulunan sekiz noktadan dördü doğrusaldır. Az önceki sorumuza benziyor burası. Doğru çizelim bir tane. dördü doğrusal demek aynı doğru üstünde. Evet.
Geriye kalan dört noktadan herhangi üçü doğrusal değildir. Şöyle yaptım. Evet. Buna göre köşeleri bu noktalar olan en çok kaç farklı üçgen çizilebilir? Önce dedik ki elimde sekiz nokta var. Bu sekiz noktayla acaba ben kaç tane üçgen oluşturabilirdim dedim. Sonra da dedik ki bu dört nokta ama aynı doğru üstünde. E ben bunlarla üç tanesini seçsem üçgen oluşturamam. O zaman tüm üçgen oluşturabileceğim durumlardan oluşturamayacağım durumu çıkarırsam cevabı ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. üç adım gidiyorum. Burası zaten dört demek biliyorsunuz kuraldan dolayı. elli altıdan dört çıktı. Cevap ne kalır gençler? elli iki bulunur. Devam edelim. Bu sorunun benzeri bir önceki videomuzda da var. Yukarıdaki şekilde verilen A, B, C, D, E, F noktaları kullanılarak en çok kaç farklı doğru çizilebilir? Şekilde toplam kaç nokta var bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı nokta var. Şimdi normalde hiç bu şekilde düşünmezseniz altı noktadan iki tanesini seçerek ben doğrular oluşturabilirim biliyorsunuz. Pardon. Yani ne çıkar cevabımız? on beş mi çıkar? Fakat gençler bu dört nokta A, C, E, F aynı doğru üstünde değil mi? D doğrusu üstünde değil mi? Ben bu dört noktadan ikisini seçtiğimde oluşturabileceğim doğruların sayısı aslında tüm doğruların sayısından bu oluşturabileceğim doğruların sayısını çıkarmalıyım. Bakın onu da hesap edelim dördün ikilisini. Yani normalde on beş tane altı noktayla on beş tane doğru oluşturabilirim. Fakat gençler bu dört tane nokta hepsi de hangi doğru üstünde? D doğrusu üstünde. O zaman bu dört noktayla oluşturabileceğim doğru sayısını çıkarıyorum. Fakat tekrar D doğrusunu ilave etmeyi unutmayın. Çünkü dört noktayla oluşturabileceğim doğru sayıların içinde D doğrusu da var. Onu ilave etmeyi unutmuyoruz. Bu D doğrusunun sayısı bir tane doğru. Ne yapar burası? Toplamda kaç doğrum varmış? Bu şekilde oluşturabileceğim on farklı doğru bulunmakta. Devam edelim. D bir ve D iki doğruları üzerinde toplam altı tane nokta veriliyor. Buna göre köşeleri bu noktalardan üçü olan en çok kaç farklı üçgen çizilebilir? Şimdi şeklimizde altı tane nokta var. Ben diyorum ki önce altı noktayla kaç üçgen oluşturabilirim? Tüm durum. Fakat diyorum sonra bakın bu D bir doğrusu üstünde bir, iki, üç, dört nokta var. Bu dört noktayla aynı doğru üstünde oldukları için üçgen oluşturamam. Bir de şöyle bir durum var. D iki doğrusu üstünde de üç tane nokta var. E bu üç noktayla doğrusal oldukları için yine üçgen oluşturamam. Bu şekilde buluruz gençler.
üç adım açtım. dördün üçlüsü dört, üçün üçlüsü de bir demek. Burası yirmiden beş çıktı. Kaç çıkıyor gençler cevabımız? on beş bulunur. Devam edelim. Güzel bir soru yine. Üçü birbirine paralel. Evet. Şöyle yapalım. Üçü birbirine paralel. Evet. Biraz yamuk oldu ama neyse. Başka dördü A noktasından geçen. Dört tanesi aynı noktadan geçiyormuş. Evet. on doğrunun kesin, kaç kesim noktası vardır? Diğerleri de şöyle başına buyruk. Tamam mı? Şimdi bu dördü A noktasından geçiyor. Üç tanesi paralel. Dört tanesi A noktasından geçiyor. Geriye üç tane kalıyor. Onları da bu şekilde şema yaptım. Normalde diyorum ki ben bu on doğrunun, gençler şöyle diyelim, bir de şunu unutmayalım. Düzlemde paralel olmayan n tane doğru en çok n'in ikilisi tane noktada kesişir. N'in ikili kombinasyonun, onu da yazalım. Düzlemde paralel olmayan n tane doğru en çok n'in ikili kombinasyonu tane noktada kesişir. Buna göre sorumu çözmeye başlıyorum. on tane doğru var. Normalde diyorum hiçbir şart aramadan onun ikilisi şeklinde kesişim noktası vardır. Fakat bu doğrulardan üç tanesi birbirine paralel. Ben diyorum ki niye çıkarıyorum burayı? Çünkü bu paralel doğrular birbiriyle kesişmez. Peki sonra diyorum gençler bu dört tane doğru, bakın A noktasında kesişen dört tane doğrunun kesişim noktası sayısını çıkarıyorum. Fakat hepsini çıkardığım için bu dört tane doğru fark ettiyseniz kaç noktada kesişir onu çıkarıyorum. Geriye A'yı ilave etmek zorundayım çünkü içlerinde A noktası da var. Şimdi tüm kesişen noktaların sayısını bulalım. İki adım gidiyorum. üçün ikilisi üç, dördün ikilisi A'da bir nokta biliyorsunuz. Burası ne yaptı? kırk beş eksi üç. Burası eksi altı artı bir. Yani kırk altıdan dokuz çıktı. otuz yedi tane kesişim noktası varmış on doğru. Tamam mı gençler? Devam edelim. Benzer sorularımız var. Onlara bakalım hemen. dört A noktasından geçen şemalaştıralım.
Evet. Geriye üç tane doğru kalıyor. yedi doğru dediği için. üç tane doğru da şöyle olsun. dördü A noktasından geçiyormuş. üçünü de bu şekilde ifade ettik. Toplamda yedi doğru mu var? Bu yedi doğrunun kesişim nokta sayısını nasıl bulacaktım? yedinin ikilisi şeklinde bulacağım. Fakat bu dört tanesinin kesişim sayısını bulayım. Normalde bu şekilde tek bir A noktasından geçmeselerdi, yani şu şekilde olsalardı, bu dört tane doğru kaç noktada kesişir bu şekilde bulurduk. Ben yedinin ikili kombinasyonundan dördün ikili kombinasyonunu çıkardığımda A noktasını da ilave etmeyi unutmayacağım. Tamam mı gençler? Çünkü bu dört noktanın kaç noktada, pardon dört doğrunun kaç noktada kesişebileceğini ne yaptım? Çıkardım. Bunların içinde A da vardı. A'yı geri toplamayı unutmayalım o yüzden. Açıyorum. Dördün ikilisini de açalım. Geriye A noktası biliyorsunuz bir nokta. Burası yirmi bir eksi. Burası altı artı bir. Yani yirmi ikiden altı çıktı. Kaç bulundu? on altı olarak bulunur. Devam edelim. beşi birbirine paralel. Biraz paralel olmadı ama paralelmiş gibi düşünün. dört, beş. İki tanesi de ayrı ayrı duruyor böyle bu şekilde. yedi doğru en çok kaç noktada kesişir? Her zamanki gibi ne yapacağız? Bu yedi doğru kaç noktada kesişir? Önce onu bulacağız. E beş tanesi paralelse bu beş tanesi hiçbir zaman ne yapmayacak? Kesişmeyecek. O yüzden ben beş doğru kaç noktada kesişir? Onu çıkartıyorum. Bu kadar. Burada bir A noktası falan olmadığı için başka bir işlem yapmanıza gerek yok. yirmi bir eksi, burası da on yaptı. Gördüğünüz gibi cevap kaç çıkıyor? on bir olarak bulunur. Bir soru tarzımız daha var burada. Onu da yapalım. Düzlemde altı farklı çember en çok kaç noktada kesişir? Şunu unutmayın gençler. Soruya başlamadan önce söylemek istiyorum. Bakın şöyle. İki farklı çember en çok iki noktada kesişir. Tamam mı? O zaman ben ne yapacağım? Altı çemberden iki çember seçiyorum önce ve her iki çemberde kaç noktada kesişiyor? İki farklı noktada kesişiyor. Bu şekilde cevabımızı buluyoruz hemen.
Cevap kaç çıkıyor? otuz. Ne yaptım? altı çemberden iki çember seçtim ve her iki çemberde iki noktada kesiştiği için iki ile çarptım. Evet, devam edelim. Benzer sorularımız yine var. Düzlemde beş farklı çember en çok kaç noktada kesişir? Yine ne yapacağım? beş çember içinden iki çember seçeceğim ve e, her iki çember iki farklı noktada kesiştiği için, en çok iki farklı noktada kesiştiği için ne yapacağım? iki ile çarpacağım. Cevap ne olarak bulunuyor gençler? yirmi olarak bulunur. Devam edelim. Üç farklı dikdörtgenin herhangi iki kenarının veya kenarlarının bir parçasının çakışmadan kesiştirilmesiyle en çok kaç kesişim noktası oluşur diyor. Şimdi iki dikdörtgenin en çok iki dikdörtgen en çok sekiz noktada kesişir. Bakalım. Şöyle bir dikdörtgenimiz var. Diğerini şöyle çizelim. Daha iyi olacak. Diğerini şöyle ifade edelim. Biraz yamuk oldu. Kusura bakmayın gençler ama. Bakın. İki dikdörtgeni bu şekilde çizerseniz en çok üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz noktada kesiştiklerini görürsünüz. Ben üç dikdörtgenden iki dikdörtgen seçiyorum konuşabilsem de. En çok kesişim noktası olan sekiz ile çarpıyorum. üçün ikilisi üç, sekiz ile çarptığım için cevabım ne çıkıyor? yirmi dört olarak bulunuyor. Devam edelim. Şimdi bakın bu soru çok kolay. Beni dikkatli dinleyin. Birbirine paralel beş doğru ile bu doğruları kesen ve birbirine paralel dört doğru veriliyor. Buna göre bu doğrular arasında kaç tane paralel kenar vardır? Paralel kenar gençler şu şekilde yaklaşık bu şekle benzeyen bir şekil değil mi? Yani paralel kenar oluşturmak için iki düşey, iki de yatay doğruya ihtiyacım var. Şimdi bakıyorum yatay olarak bir, iki, üç, dört doğru var. Bu dört doğru arasından bana iki doğru lazım yatayda. Düşey olarak bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş doğru var. Bu beş doğrudan da iki doğru lazım ki ben paralel kenar oluşturabileyim. dördün ikilisine bakıyorum. beşin ikilisine bakıyorum. Pardon. Burası altı yaptı. Burası da on yaptı. Cevap ne bulundu? altmış olarak karşımıza çıktı. Devam edelim.
Şekilde yatay doğrular düşey doğrulara diktir. Şekilde kaç tane dikdörtgen vardır? Şimdi dikdörtgen çizelim bir tane. Şimdi dikdörtgen için yine dikkatli bakarsak iki yatay, iki de dik doğrumuz, düşey dik doğrumuz olması lazım. Zaten şekildeki yatay doğrular düşey doğrulara diktir diye vermiş. O zaman düşeyde kaç doğru var? Bakın sayıyorum. üç, dört, beş, altı. Bu düşey doğrulardan iki tanesini seçmek zorundayım. Yatayda kaç doğru var sayalım. bir, iki, üç, dört. Bu dört doğrudan da ikisini seçmek zorundayım. altının ikilisi, dördün ikilisine bakalım. on beş. Kaç çıktı cevabımız gençler? on beş ile altıyı çarparsak doksan olarak bulunur. Devam edelim. Şekilde, yandaki şekil birim karelerden oluşmuştur. Birim kare ne? Kenarı bir birim olan kare demek. Şekilde alanı dört birim kare olan kaç tane kare vardır? Şimdi bakın tekrar diyorum. Birim kare demek. Bakın bu karelerin, küçük karelerin hepsinin şekildeki kenarları aslında birer bir. Yani bir, birebir yani. Alanları da bir çarpı birden bir birim kare geliyor. Tamam mı? Evet. Şekilde alanı dört birim kare olan kaç tane kare vardır? Şimdi karenin alanının dört olması için, hatta şöyle küçük bir kare yapalım şuraya. Karenin alanının dört olması için iki kenarının, yani yatay ve düşey kenarlarının ikişer birim olması gerekmiyor mu? Şimdi beni dikkatli dinleyin. Düşeyden doğru seçeceğim. Buradan iki seçerim. Bakın şu an iki birim olması lazım. Yani şöyle düşey düşey düşündüğünüzde bakıyorum. iki seçiyorum. iki seçiyorum. Yani burada gençler üç durum mu var? Kenara iki birim yapabilecek. Bu üç durumdan kaç durum seçeceğim? Bir durum seçeceğim. Bakın şu an niye ikişerle ayır, ayırıyorum? Çünkü üst kenarının karenin iki olmasını istiyorum. Yatayda da düşey, yani pardon şöyle diyelim daha doğru olur. Yatayın iki birim, düşeyin iki birim olmasını istiyorum ki karenin alanı ne çıksın? dört birim kare çıksın. Bir daha yapıyorum. Tekrar bakın. Şimdi o zaman ikişerli ikişerli gruplandıracağım. Böyle olabilir, değil mi? Bir. Böyle olabilir. Bakın bu da iki birim yaptı. Bu şekilde olabilir. Bu da iki birim yaptı. Bu şekilde üç tane gruplandırmam var. Bunlardan bir tanesini seçeceğim. Yatayda e, pardon gençler, düşeyde diyecektim. Yatayda diyorum. Düşeyde bakın. Bir, iki, üç durumda da bu şekilde var. Bu üç durumdan da yine kaç durum seçeceğim? Bir durum seçeceğim ki alanı dört çıksın. üçün birlisi üç, üçün birlisi üç. Kaç tane bu şekilde alanı dört birim kare olan kare varmış? dokuz tane. Aslında kolay, hiçbir şey yok. Devam edelim. otuz birim kareden oluşan dikdörtgende alanı en çok on altı birim kare olan kaç farklı kare vardır? Alanı en çok on altı birim kare diyorsa biz alanı bir birim kare olanları bulacağız. Kenarı iki olunca dört birim kare olanları bulacağız. Kenarı üç olunca dokuz birim kare olanları bulacağız. Kenarı dört olunca on altı birim kare olanları bulacağız. Ve hepsinin cevabını ne yapacağız? Toplayacağız. Değil mi? E, alanı en çok on altı birim kare olan kaç farklı kare vardır diye soruyor bana. Şimdi zaten bir için sadece saymamız yeterli. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı durum var. Burada da yine bu altı durumdan birini seçersiniz. Burada da bir, iki, üç, dört, beş durum var. Bu beş durumdan birini seçersiniz. Yani altı kere beşten cevabımız ne çıkar burada? otuz çıkar. Devam edelim. dördün ikilisini, pardon, dört birim kare olanlara bakacağız. dördün ikisi. Kusura bakmayın. dört birim kare olması için kenarın iki olması lazım. Bir durum, iki durum, üç durum, dört durum ve beş durum var böyle sayarsanız. beş durumdan bir durum seçeceğim. Düşeyde bakalım. bir, iki, üç, dört durum var burada. Bu dört durumdan bir tane seçeceğim. Yani beş kere dörtten buradan da ne geldi? yirmi geldi. Sildim. Alanı dokuz birim küp <laughs> yazmışım. dokuz birim kare olması lazım. Şuraya bakalım. Kenarının o yüzden üç olması gerekiyor. bir durum, iki durum, üç durum. Gençler görüyorsunuz. Ve dört durum var bu şekilde. Bu dört durumdan birini seçiyorum. üç olması lazım kenarın. bir durum, iki durum ve üç durum var. Bu üç durumdan bir tanesini seçiyorum. Yani dört kere üçten burası da ne çıkıyor? on iki. Devam edelim. Alanın on altı olması için kenarların dörde dört olması gerekir.
bir, iki, üç, dört. Bir durum, iki durum ve üç durum var. Bu üç durumdan bir durum seçiyorum. Buraya bakıyorum. dört olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört. Bir durum ve iki durum var. Bu iki durumdan da birini seçiyorum. üç kere ikiden burası da ne çıkar? altı. Toplayınca gençler elli, on sekiz daha, pardon altmış sekiz tane, şunu daha güzel yapalım. altmış sekiz tane farklı kare oluşabilir bu şartı sağlayan. Bir sorumuz daha kaldı, ona da bakalım. Yukarıda verilen şekilde D bir, D iki, D üç ve D dört doğruları birbirine paraleldir. Görüyorsunuz yatay doğrular. Düşeyde de mavi olarak bir, iki, üç, dört doğrumuz var. Buna göre diyor kaç farklı üçgen oluşur? Şimdi üçgen oluşmak için bu düşeydeki dört doğrudan iki tanesini seçmeliyim. Tamam mı? Mesela şurayı düşünün. Şöyle. Şu an iki tanesini seçtim. Yatayda peki sonuçta dört tane yatay doğru var. D bir, D iki, D üç, dört, D dört diye. Bunlardan da mesela bir tanesini seçtiğimde mesela D iki seçeyim bakın. Şurada bir üçgen oluşmadı mı şöyle? Gördünüz mü? dördün ikilisini hesap ediyorum. dördünün birlisini hesap ediyorum. dört demek. Burası altı kere dörtten ne çıkıyormuş cevabı? yirmi dört çıkar. Devam edelim. Evet, kaç yamuk vardır diyor. Şimdi gençler yamuk olması için şeklin şöyle düşündüğünüzde şu tarz bir şekil. Bana iki yatay, iki de düşey doğru lazım. Mesela D bir, D iki, D üç, D dört yatay doğrulardan dört tane doğrudan iki doğru lazım. Hangisi olsun bunlar? Şurası olsun. D iki ile D üç olsun diyelim. Düşey doğrulardan da iki tane ihtiyacım var. dört tane düşey mavi doğru var. Bunlardan da iki tane ihtiyacım var. Mesela hangisi olsun? Şu ikisi olsun. Aynı anda şurasını mı oluşturdum mesela şu an? Değil mi? Gördüğünüz gibi. Dördün ikilisini az önce şurada altı bulmuştuk. Burası da altı. Gördüğünüz gibi cevap kaç çıkıyor? otuz altı olarak bulunur. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.